Değerli dostlar, selamünaleyküm herkese. Çeki TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu anda köydeyiz, ata topraklarında. Dedemizden kalan tarladayız. Yanımda amcaoğlum var, Osman Bozdemir.
Herkese merhaba.
Babam Tahir Bozdemir, annem. Efendime söyleyeyim, burada şimdi bizim amcaoğlu tarlasının etrafını, yani kendi tarlasının etrafını telle çeviriyor. Şu anda o işlem devam ediyor. Ben de bugün günübirlik geldik köyümüze. Şimdi otantik odamızda yakmak üzere biraz meşe odunu ayarlıyoruz. Şu anda bu işlemi yapıyoruz. Herkese iyi seyirler.
Halil'den şimdi karşıda anlaştık. Halil'den şimdi karşıda anlaştık.
Amca senin şarjın.
Sen kendini aldın.
Şunu da keselim o zaman,
Evet. Daha onlar yarım saat, yarım saat 40 dakikalık onlar.
şunu da şeyine, şunu eve götüreyim ya.
O şey oldu mu şey yapar o. Bas düğmeye bastım belli olur o. Şuradan bak.
Ha?
Şuradan bastım mı şeyine. Evet, teke düşmüş doğru, tamam.
Ha tabii. Bunu elleme artık. Bunu bırak.
Tamam. Sen şimdi bir de şeyle çek.
Bu kendini toparlasın.
Bir de delik del.
Heh. Arkadaşlar bu elimde gördüğümüz olduğunuz makina toprak burgu makinesi. Bu makina benzinli bir makina. Motor yani. Bu makinayla gerek çit direği yere açıyoruz, gerekse fidan dikimi için kullanıyoruz. Yani toprak zemine delik açmak için bu makineyi kullanıyoruz. Şimdi bunu çalıştırıp işe koyacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz daha. İyi mi yoksa biraz vereyim mi? Biraz daha gel.
Başlat.
Gördüğünüz gibi çok verimli bir makine. Tüm lazım olan insanlara, arkadaşlara, çiftçilere, bu işi yapmak isteyen bütün herkese tavsiye edebilirim.
Tamamdır.
Şimdi de annemle babam bizim odunları kesmek için uğraşıyorlar. Baba kolay gelsin baba.
Kolay gelsin baba diyor. Alır. Kolay gelsin baba diyor. Ağırlığın uğrunda aşamak için.
Arkadaşlar buralar bizim dedelerimizin Omucalık Kıranı isimli tarlaları. Şu kısım, şu taraflar Allah'ın izniyle bizim arkadaşlar. İnşallah emekli olduğumuzda buralara bir şeyler yapmak için çabalayacağız. Evet, çalışma devam ediyor. Amcaoğlu tabii emekli. Biz henüz emekli olamadık. Bu da kendisine düşen tarla için düşünceler olduğunu söyledi. Oraları değerlendirecek Allah'ın izniyle. İnşallah her şey onlar için güzel olur. Çit direği dikiliyor arkadaşlar buralara şu anda. Galvaniz direkler paslanmaz. Yerleri oldukça derin olması lazım. Diplerine beton dökülecek. Daha sonra da tel çekilecek tarlanın her tarafına.
Gittikler.
Rüzgar var tarlada. Hava serin. Sonbahar.
Eyvallah.
Başarılar dilerim. Sen oyalaya koy.
İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah. Yapınca güzel olacak inşallah. Gayret bizden, takdir Allah'tan.
İnşallah. Kolay gelsin.
<laughs> Eyvallah. Herkese selamlar.